Evet çocuklar, şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Şöyle büyüteyim. Köşegenleri gösteriyorduk en son. E şıkkında kalmıştık. Bakalım bu şekilde tüm köşegenleri gösterebiliriz. Ve bakalım bu köşeden mesela böyle bu şekilde buradan ve böyle çizebiliriz. Ya da bu köşeden 1, 2, 3, 4, 5 tane çizebiliriz. Bakalım. Hepsini çizdiğimiz zaman zaten bayağı bir köşegen ortaya çıktı. Buradan 1 ve böyle 2 tane çizebiliriz köşegen. Burada 4 tane köşemiz var. Birleştirdiğimiz zaman bir kare oluştu. Yani dörtgen oluştu. Burada KLMN dörtgeni oluştu. Yine 4 köşemiz var ve 4 kenarımız oluşuyor. PRCT dörtgeni oluştu burada. Burada da BCDE dörtgeni. Aynı zamanda bunu eşkenar dörtgen diye de adlandıracağız. Burada bakalım. ABCDE beşgeni oluştu. Bakalım cevabına. Gördüğümüz gibi böyle oldu. Şimdi açıları ölçülerini yazıyoruz. ABC açımızın ölçüsü 61 derece. BAC açımızın ölçüsü 69 derece. Ve BCA açımızın ölçüsü de 50 derece. Gördüğümüz gibi bu şekilde gösteriyoruz. Bütün açılarımız burada 90 derece. Bu bir kare zaten. KLMN açımız 90 derece. Burada bakalım. P açımız 126 derece. R açımız 114 derece. S açımız 66 derece. Ve T açımız 54 derece. Gördüğümüz gibi. S ile de gösterebiliriz yine, onu da söyleyelim. Ölçülerimizi o şekilde de gösterebiliriz. Testimize geçelim.
Burada şuradan girebiliyoruz değil mi? Çokgenin içine. Az daha büyüteyim. Yani kapalı bir şekil değil. O zaman bu bir çokgen değil. Burada bakalım. Kırmızı çizgiyle gösterilen doğru parçalarına köşegen diyoruz değil mi? Ardışık olmayan köşeleri birleştirmiş. Köşegen. Çokgenler için hangisi yanlıştır diyor. Kenar sayılarına göre isimlendirilir. Doğru. En az 3 köşesi vardır diyor. Evet, üçgenin 3 köşesi var çünkü. Ardışık iki köşeyi birleştiren doğru parçası çokgenin köşegeni değil kenarıdır. Köşe sayısı ile kenar sayısı eşittir. Doğru. O zaman cevabımız C şıkkı. Hangisi yanlıştır diyor. ABCD dikdörtgendir. Evet, dikdörtgen. AC köşegendir. Evet. Ardışık olmayan iki köşe birleştirilmiş. DA kenardır diyor. Evet, DA kenar. ABC dış açıdır diyor. Hayır. İç bölgede kalan bir açı. O zaman iç açı. D şıkkı olacak cevabımız. Burada bakalım. ABCDEF çokgeninde aşağıdaki köşelerden hangisi birleştirilirse köşegen elde edilmez diyor. F ve C birleştirdik, köşegen elde ettik. D ve A birleştirdik, köşegen elde ettik. AE birleştirdik, köşegen elde ettik. Ama FA bir kenar zaten birleştirilmiş. O zaman cevap D. Hangisi yanlıştır diyor çokgen için. Sayalım bakalım, kenar sayımızı bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekizgen doğru. 8 kenarı vardır. Doğru. HA kenardır. Görüyoruz zaten. BE kenardır diyor. Hayır. B'yi birleştirdiğimiz zaman köşegen oluşur. Çünkü ardışık olmayan köşeleri birleştirmiş oluyoruz. O zaman cevabımız D. Köşegen kaç kenarlıdır diyor. Bu köşeleri birleştirdiğimiz zaman 5 tane kenarımız çıkıyor. Yani bu bir beşgen. Yine büyütelim. ABCD dikdörtgenin iç açılarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. DAB evet bir iç açı. DCB evet bir iç açı. FBC iç açı diyor. Hayır, yanlış. Dış bölgede kalan bir açı. ABC'ye bakalım. ABC iç bölgede kalan bir açı olduğu için iç açı. O zaman cevabımız C.
Burada bakalım. Yanda verilen şekilde BD köşegeni çizildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur diyor. BD köşegenini çizdiğimiz zaman ABD üçgeni, evet, ve BDC üçgeni ve BDC üçgeni oluşur. Doğru. ADC ve ABC diyor. Burada AC'yi birleştirdiğimiz zaman ADC ve ABC üçgenleri oluşur. Yine ACB, DCA, DAC, CBA. Buradaki üçgenler hep A ve C köşelerini birleştirdiğimiz zaman oluşur. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Hangisinin köşegeni yoktur diyor. Üçgenin köşegeni yok. Bunu görmüştük zaten. Diğer tüm şekillerin gördüğünüz gibi köşegenleri var. Burada bakalım köşegeni doğru çizilmemiştir diyor. Burada iki köşeyi birleştirmişiz. Evet, köşegen çizilmiş. Burada da iki köşeyi birleştirmişiz. Yine köşegen çizilmiş. Burada da iki köşe birleştirilmiş. Ama burada kenara denk gelmiş çizdiğimiz doğru parçası. Köşeyle iki köşeyi birleştirmiş olmuyoruz burada. O zaman cevap ne? D şıkkı. Yukarıdaki noktalı kağıtta şekilde, noktalı kağıda çizilen şekilde hangisi yoktur diyor. Üçgenler var gördüğümüz gibi. Kırmızı, pembe, sarı üçgenlerimiz var. Üçgenler var. Dörtgen mavi kısımda var. Değil mi? Ve büyük şeklimizde de yine bir dörtgen var. Bakalım, sayalım kenarlarımızı. 1, 2, 3, 4 tane ya da 1, 2, 3, 4 tane. Beşgenimiz var mı bakalım. 1, 2, 3, 4. Beşgenimiz de var şu yeşil kısımda çizilen yer. Ama altıgenimiz yok. ABCD beşgeninin toplam kaç köşegeni vardır? Burada tek tek çizeceğiz. Bir tane böyle, iki tane, üç tane, sonra diğerlerine bakalım. Hepsini birleştirdik, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 köşegenimiz var. Burada ne diyor? D köşesinden çizilebilen tüm köşegenlerin sayısı kaçtır diyor. 1, 2, 3 tane. 3 tane çizebiliyoruz. O zaman cevabımız ne? 3. Evet çocuklar. Kendinize iyi bakın. Buradaki soruları sizin de tamamlamanızı istiyorum.
Siz de kendiniz cevaplarına bakmadan çözebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.